Selamünaleyküm. Berber amca merhaba. Koronavirüsü tıraşı yapıyor musunuz?
Yok.
Yok mu?
Biz onları yakıyoruz.
Ha, peki. Nerede yapıyorlar bilen var mı?
Yok, bilen de yok. Burada koronavirüsü şeyi yok. Koronavirüs şeyi yeri yok burada.
Hayır, öyle bir şey çıkmış da koronavirüsü tıraşı oluyormuşuz, bir daha bulaşmıyormuş.
Oğlum çekiyor lan bu makineyi çevir.
<laughs> Keşke ışığını kapatsaydım. Merhaba Adem Bey, nasılsınız? Ya babam gönderdi de o dedi git dedi, Adem dedi yapıyor dedi, korona tıraşı yapıyor dedi. Şaşırdım ben de.
Yapıyor hadi.
Selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Hey, burası Ankara. Kuğulu Park'ın karşısındayım. Bir bakacağım bugün kimler çıkmış motorla dışarıya diye. Gezen tozan varsa takılırız. Gazlarız. Hadi be oğlum, ne yanmaz ışıksın ya. Seymenler Parkı'na bakacağım. Belki vardır bir takılan arkadaşlar falan. Koronavirüsünden çıkmıyor. Ankara bomboş arkadaşlar. Tunalı Munalı Tunus bomboş gördüğünüz gibi. Bir aklıma geldi. Şöyle bir bakayım dedim. Acaba Kuğulu Park boşsa sizce Seymenler'de kimler var? Karım'a bakıyoruz. Karım bomboş. Bülent Başkan'a da buradan selam olsun. Bülent abiye sevgiler, saygılar. Evet. Her şeyin farkındayız. Seymenler farkındayız dostum. Hey. Bakalım kimler varmış. Şu ana kadar hiçbir motor... Oo, var var. Arkadaşlar var bayağı. Ee, martı, bir sürü martı var arkadaşlar artık. Martılarla gelmişler abi, evet. Vallahi var. İnsanlar artık temiz havayı görünce güneşlenmeye çıkmış. Evet. Bir sürü arkadaş var. Ama benim tayfa yok. Sıkıntı orada.
Evet, insanlar kendilerini bu fırsattan istifade parklara atmışlar. Seymenler Parkı dolu abi. Ya çok dolu değil de, o kadar dolu değil de hani bir nebze dolu yani. İnsanlar takılıyor. Ama motorla giriş yasak. O yüzden abi ben ne yapıyorum? Şuraya güneşe doğru yaslanıyorum. Selam sevgili arkadaşlar. Şimdi tahmin edeceğiniz gibi Bahçeli'deyim. Seymenler Parkı'ndan çıktım geldim. Sokağın nabzına bakacağım. Şimdi cumartesi günleri Ankara'nın hafta sonları en işlek, en canlı mekanları kapalı. Bugün cumartesi, bakalım Bahçeli Evler'de kimler var. Kimsenin olmayacağını tahmin ediyorum ki saat daha dört. Bu saatte kimse olmaz Bahçeli'de. Kafeler kapalı zaten. Üçüncü caddedeki kap- kafeler kapalı. Acaba diyorum yedinci cadde nasıl olur? Şimdi bakalım. Az önce Seymenler Parkı'nı görmüştük. Bir nebze de olsa insanlar çıkıp bir temiz hava almaya çıkmışlar. Seymenler Parkı hemen hemen eskisi kadar olmasa da doluydu yani. Şimdi bir de dedim ki eve gitmeden bir de Bahçeli'ye uğrayayım. Bakayım kimler var. Bir de Bahçeli'nin nabzına bakalım. Şu çatıdaki arabayı çok seviyorum ya arkadaşlar, gördünüz mü bakın. Çok güzel ya. Taksi var orada, bir Chevrolet araba var. Mükemmel duruyor orada. Bakalım Bahçeli'nin durumu nasıl? Kimse yok diye tahmin ediyorum. Yani insanlar boşa çıkmıyor. Aslında ihtiyaçlarını gidermek için çıkıyorlar ama
Ne tamamladı tam tersi.
sonra kızıyorlar insanlara, niye geziyorsunuz, niye çıkıyorsunuz diye. Ama insanların biraz da ihtiyaçları var abi. Çıkıyorlar. Çıkıyorlar yani. Çıkmıyor değiller. Mesela Burger King'de birkaç kişi var. Yani yine sokakta araçlar var. Ee, bazı yerler açık. Bazı kafeler açık. Çoğunlukla kapalı ama. Bakalım. Beyaz eşyacı açmış.
Vakıfbank. Vakıfbank'ın önündeyiz. Bahçeli Evler. Bilenler bilir arkadaşlar. Yani hemen hemen çıkanı bak, simitçi dünyasında var mesela insanlar. Çay içmeye gelmişler. Tuğba açık. Şıkır şıkır. Yaprak dönercisi açık ve müşterisi var. İnsanlar geziyor abi, evde sıkılıyorlar. Yapamıyorlar yani. Helvacı, şekerci açık, lokumcu açık. Bak eskiden, bak eskiden burasıydı buluşma noktamız. Şu Halkbank'ın önüydü abi. Sonra dayanamadılar, kriz geçirdiler. Kapattılar. Migros açık. Starbucks'lar kapalı. Tüm Türkiye geneli kapalı. Gördüğünüz gibi Bahçeli'de çok dolu değil, eskisi gibi dolu değil. Bugün cumartesi. Buranın fıldır fıldır yoğun olması lazım. Ama kapalı. Marco Paşa kapalı. Manav abimiz yine açık her zamanki gibi. Balıkçımız açık. Evet, gördüğünüz gibi Hosta. Hosta'yı görüyorsunuz, kapalı arkadaşlar. Marco Paşa'nın aşağıdaki yeri kapalı. Yani Osmanlı kapalı. Şokolaps kapalı. Şokolaps kapalı. Evet. Artuk Bey kahve hemen tadilata girmiş. Oo bebeğim. Arkadaşlar Tenere'yi görüyor musunuz? Tenere'yi çekiyorum, muhteşem güzel. Ama trafik var, duramadım. Süper Tenere vardı, çekemedim. Trafikte duramadım. Midyeci Ahmet açık. Müşterisi var nispeten az da olsa gayet müşterisi var. Midyeci Ahmet açık. Erkek kuaförleri açık. Tıraşa devam. İşte böyle arkadaşlar. Bahçeli böyle. Telefoncular açık, kuru yemişçiler açık. İnsanlar eve ekmek götürmek zorunda abi. Mecbur açmak zorundalar yani.
Arkadaş böyle gezmek de güzel oluyormuş ha. Yavaş yavaş böyle tırıl tırıl tırıl. Vallahi sevdim böyle ha. Hızlı gitmeyince abi her yeri görüyorsun. Mis. Ne güzel. Abi sen bizi ezeceksin ya vallahi. Vallahi ezeceksin ya. Ne çabuk hararet yaptın mübarek ya. Yüz olmuş hayırlı işler abi. Paket çoğaldı değil mi? Paket çoğaldı evlere.
Yok abi. Yüzde doksan
İş yok mu?
Öteki tarafında falan var da bu tarafta yok.
Buralar bitik mi?
Yani buralar bitik ya.
Kolay gelsin abi. Ana M T yedi gördüm la. Vallahi M T yedi gördüm ha. Aha. Yakaladım. Yakaladım. <laughs> Bul üç yüz bir. Acaba kim? Şahsen tanışmadık ama tanışırız. Ee, bizi sıkıştırdınız. Ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Niye sıkıştırdınız beni? Sanki geçemeyeceğiz. Hop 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 hop. Dayı niye terse dönüyorsun? Terse dönüyor. Çakal. Çakal kurnaz kundi. Terse döndü, kaza yaptırıyordu bize. Lazım. Ulan vallahi sıfır gidiyor. La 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 la. Vuracağım vuracağım. Anasını satayım. Son anda kurtardı. Vallahi şansına mı artık, gördün mü görmedin mi bilmiyorum. Son anda sıyırdın abi vallahi.
Evet arkadaşlar, Bahçeli turumuz da burada son buluyor. Bahçeli'yi de gösterdim size, bomboş. Bomboş bir Bahçeli izlettim size. Şimdi nereye gidiyoruz bilmiyorum. Öyle kafama göre gezeceğim abi, gazlıyorum. Ben düşüne durayım. Bu arada kapatayım kamerayı, şarjım bitmesin. Evet sevgili arkadaşlar, nereye geldim bilin bakalım. Ulus'a geldim. Ulus'a bakalım kimler var kimler yok. Meşhur postanenin arkasına bir girelim bakalım. Vallahi size bir şey diyeyim mi? Ulus daha kalabalık gibi yani. Gerçekten Ulus'ta esnaf her yer açık. Şöyle bakıyorum. Ulus açık abi, Ulus kapatamaz. Ulus'un ekmeğe paraya ihtiyacı var abi. Çünkü Ulus'taki herkes küçük esnaf ve açmak zorunda. Ve şöyle göründüğü üzere herkes çalışıyor abi. Evet. Çalışan var bayağı. Açık abi, Ulus açık. Gördüğünüz gibi. Lan mis gibi ekmek koktu be. Çalışıyorlar abi. Fırınlar açık. Cihan Kuru Yemiş açık. Anafartalar da açık büyük ihtimalle. Bir de şöyle hale doğru bakalım. Halde durumlar nasıl? Kanki. Allah hal de açık. Bakın isterseniz. Evet. Hal de açık. Ulus'ta hayat devam ediyor. Aynen öyle. Hal açık. Ulus'ta hayat devam ediyor.
Ana teyzem niye öyle kötü kötü bakıyorsun? Ay, öcü görmüş gibi. Abi burada otopark yapıyor herhalde. Vallahi otopark yapıyor abi. Kuşlara yem mi atsam şuradan, ne yapsam? Ne güzel bir görüntü olur. Hacı Bayram kapalıdır. Tam bir durum var. Burada yaşlı bir dayılar vardı. <laughs> Siz biliyorsunuz onları. Oradaki dayılar yok. Bakın. Heykelin önünde bekleyen amcalar olurdu her zaman. Yok kimse. İşler kesat demek ki. <laughs> Kimse çıkmamış bugün. <laughs> Bak burada var ama bak. Telefonla konuşuyor. Bak bak bak. Dayı ne örüyor? <laughs> Sanki çekildiğinin farkında ha. Bana bak ya. Az çakal değilsin sen ha yavrum. <laughs> Acaba beni duydu mu? <laughs> Bakıyor bak. Hmm, hopa şinanay yavrum, hopa şinanay. Şinanay da yavrum, hopa şinanay. Yoruldum lan, gideyim eve yatayım dinleneyim artık. Bak. <laughs> Ben bakınca elini çekiyor. <laughs> Neyse bakmayayım da adamcağız rahat rahat kulağını karıştırsın. Allah Allah. Niye yanmadı bu ışık ya? Bu ışık niye yanmadı ya? Bayağıdır buradayız. Hı hı, ezan okundu. Azizem şefaati ya Resulallah. Şuradan bir de Çankırı Caddesi'ne bakayım. Anam. Kırmızı yanıyor la. Vallahi kırmızı yanıyor la. Bir tarafta kırmızı yedik bugün la.
İBA çarşısı açık. İhtiyacı olan varsa, bir şey almak isteyen varsa gelsin. Haberiniz olsun arkadaşlar. İBA çarşısı kapatmamış hala. Bisikletçiler, motorcular açık. Bisikletçiler açık. Hayırlı işler. Onun dükkan açık mı? Oscar Pastanesi'nden bahsediyorum arkadaşlar. Şurada var ya hani. Oscar. Kapalı mı lan? Vallahi kapalı. Cidden kapalı. Hepsi kapalı. Kapıda da yazı yazıyor zaten. Ay, kapattık falan bir şeyler yazıyordu. Koronavirüsü dolayısıyla kapalıyız.
Vallahi herkesi sardı bu virüs ha. Aşağı eğlence açık arkadaşlar. İnsanlar günlük yaşantısına devam ediyor. Maskeyle falan yine bir şekilde korunmaya çalışıyorlar. Aşağı eğlence açık. Ana bir de şuradan gireyim. Yoruldum ha, vallahi yoruldum. Trafik zor arkadaşlar. Ankara trafiği zor. Tamam. Eskisi kadar değil, hafifledi biraz ama yoğunluk var hala. Yoruluyorsunuz yani. Heh, burası da kapalı. Aynen. Mirim de kapalı. Her yer kapalı arkadaşlar. Aşağı eğlenceyi de gördünüz. Kapalı. Marketlerin, A T M'lerin sürekli açık kalması lazım. Evlere paket yapan gıdacılar açık. Bu güzel bir şey. Şu sağdan geçerken var ya, arabaların sağından geçerken çok acayip korkuyorum ya, kapı açılacak diye. Yani o yüzden çok dikkat ederim. Kapı açılırsa sıçtın abi, bitti. Sıkışır kalırsın. Şimdi görmek istediğiniz bir yer varsa sizin için giderim. Oraya gazlarım abi. Videosunu çekerim, güzelce gösteririm size de. Şimdiden hoşça kalın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. İyi günler. Hepinize koronasız günler diliyorum. Koronasız günler inşallah. Artık bu illet daha fazla kişiye bulaşmaz. Görüşürüz. Hoşça kalın.